Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin Marmaris sahnelerini izlemesi tabii ki yeni bölüme daha çok heyecan olduğunu gösteriyor. Fakat Yalı'da da çekimler bugün vardı. İşte sizler için bugünkü yalı çekimlerinden olan kamera arkası görüntüleri de videomuza ekledik. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.